Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz bu blok oyununa, savaş oyununu oynuyoruz.
Mehmet gel hadi. Gel gel.
Son mu diyelim? Yok olamaz. Savaş.
Mehmet gelmiyor. Abi Mehmet gelmiyor. Abone oldu.
Ve arkadaşlar şimdi başladık.
Abi, abi Minecraft mı?
Abi ben kim kimden ben? Arkadaşlar saldırın saldır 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 saldır. Geber geber geber. Geber. İki kişi saldır. Aha öldük ya. Arkadaşlar doğduk yere. Evet. Hapisten.
Hadi geç. Oho, öldürdü bizimkiler.
Arkadaşlar. Yok mu? Aha öldük.
Tek öldürüyor bunlar bizi ya.
Ben bir yol biliyorum. İşte gideceğim. Üç farklı yeniliyorsun. Hücum.
O adamın içinden geçti.
Arkadaşlar şimdi. Abi öldürüyorlar lan bizi, çok iyiler. Adamlar baba pro. Daha az önce yeni yükledim. Biz de baba pro oluruz. Öldürdünüz mü lan adam? Bu var. Bıçak var. Abi tekte öldürüyor bunlar.
Onların arabası.
Şuradan vuracağım hepsini. Evet abi. Abi öldürüyorlar. Nasıl öldürüyorlar? Arkadaşlar ben anlamıyorum. Abi nereden vurdular lan beni? Şu duvarın içinden vurmuş. Oha kırk sekize kırk beş. Yeniliyoruz. Adam geliyor, kaç. Ben diğer yere gidiyorum şu an. Arkadaş yardım edelim. elli olmuşuz, yeniyoruz. Ha, öldü bir kişi. Abiciğim. Beraber şu an. Ha, kırk dört oldular.
Minecraft mı yükledin?
Hı. Arkadaşlar gebertelim hadi adamlar.
Bak mümkün çıkartabilirsin Mehmet.
Bunların silahları güçlü. Onlar ondan öldürüyorlar herhalde. Ama ben bir kişiyi öldürdüm. İki olduk. Bizim takımdan bir kişiyi hiç öldüremedi. Hadi adam sen gel. Nereden vurdular? altmış, altmış, altmış iki, altmış bir yeniyoruz ha.
Mehmetler güçlü.
Yüzde bitiyor mu? Yüzde bitiyormuş. Süreli değil yani. Neredeler? Neredeler abi, nerede? Nasıl? Neredeler abi? Ama neredeler lan bunlar? Burada olsalar. Hadi, hadi. Hadi çıkın lan. Çık. Burada yok, hadi yok.
Onlar da biz, biz öldürdük.
Yeniliyoruz. Yeniliyoruz ama.
Abi seni geberteceğim. Sen bizim alanımıza geçer.
Hangi keki?
Geberttik mi onu?
Şey yaptım dedim ya. Yemek yaptım dedim ya.
on dört kişi öldürdük.
Onlar güçlü.
Biz daha iki kişi öldürdük.
Onlar bin kişiye.
Ama oğlum nereden çıkıyorsunuz lan siz? Pusu kuruyorlar. Ben de buraya pusu kuracağım. Ben de burada pusuyum. Şuradan bir adam geldim şöyle vuracağım. Şu arabanın oraya pusu kurabilirim çünkü bir yer. Bu araba. Ben burada pusuyum. Şurada adam.
Öldürdük.
Geberttik. Tamam kanka.
Evet.
Ne oluyor burada mı? Oha. Abi on kişi daha öldür, ölürse aa, biz biteriz. Yenileceğiz abi biz.
Tamam, ne yapıyorsan yap. Yapıyorsan yap. Tamam, ne yapıyorsan.
Hadi la çıkın abi. Korktular. Pusuyor burada mı zaman? Adamlar var lan orada. Eğilebilsek. Bir kişi öldürdü.
Abi kere ben sıra basabilir miyim?
Öldürecektim. Kendisi öldü zaten. Hadi çıkın. Çıkın. Adamsınız çıkın. Korkuyorlar.
Asla kazandık.
Hadi son üç kişi. Ananı avradı. Yenileceğiz. İki kişi öldürdüklerim bitiyor. Ha bir de beraber. Hadi bir kişi öldürelim. Biz yenek abi biz. Yendik. Arkadaşlar yendik.
Yes.
Buraya. Bir ikinci maçtayız.
Bakın size kazandık mı? Adamımız kaç oldu?
Mavi takımız biz.
Yes, kazanmışız.
Ne oluyor lan ben niye?
O yeni silah kazandı.
Abi biz maç mı izleyeceğiz?
O yeni silah almışsın.
Ben niye izliyorum acaba? Arkadaşlar ben anlamadım. Hadi gireceğim bakayım.
Abi biz kırmızı mıyız?
Bilmiyorum. Lan ben niye izliyorum? Niye niye? Ya. Arkadaşlar bir şey yapacağım. Çık. Evet. Savaş. Savaş. Bakalım az takım hangisiyse. Başladık. Tüfeğim var. Bu var. Bu var. Abi ben keskin nişancı mı olacağım? Ben keskin.
Oy!
Ben nerede keskin nişancılık yapacağım? Abi öldürüyorlar beni ya. Benim bir yere pusu kurmam gerek. Öldüremiyor.
Altına geçiyoruz.
Nerede adamı? Ben yine çıkacağım.
Hala,
Arkadaşlar yine çıkacağım.
hala değil.
Evet. Ben keskin nişancısı olamam. Ama bok gibiyim, keskin nişancı değil. Alamıyor. Mavi takımdan o. Uf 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 uf. Çok iyi. Çok iyi bir silah geldi. Mükemmel. Şimdi görmüyor musun lan? Aha. Abi bu yüzsüz hangi mal? Hem diğer silahım ne?
Abi nereden öldürüyorlar? Bizim kale yok mu?
Kes. Var.
Kalemiz var. Ben de kalede duracağım.
Mehmet sen de otur.
Abi nereden öldürüyorsunuz? Ya. Öleceğiz öleceğiz. Ya nereye gidiyor? Abi onların kalesine gitmek varsa çok kolay. İşte. Ya. Abi o arkadaşlar oynayamıyoruz bile oyunu. Baba pro'lar abi. Ya. Tarıyorum ama herkesi ya. Şu adamı göreceğim bir yerde. Benim burada durmam gerek. Saklanırsa. Vuruyorlar. Abi görmüyor musun la? Vuruyorlar. Vur la abicim sen. Abi nereden vuruyorsunuz lan bizi? Abi nerede? Nereye?
Abi önce sen keskin nişancı ol.
Abi. Ya bir gidemiyoruz abicim. Siz nereden öldürüyorsunuz bizi? Bak sen oradaki... Geberteceğim oğlum ben orada. Kaç vurdun? Abi çüş ab yok. Mavi takım. Çüş abi bize çüş ya. Lan kim vuruyor bizi? Ben de oraya çıkacağım lan kalemize. Ben de çıkacağım kale. Ben de çıkacağım. Bizim yanında kalemiz yok. Var ben o. Ya yandaki kaleye çıkamıyorum mu ya? kırka seksen dört yeniliyoruz. Ve biz bu maç aldılar bizi.
O adamlar bizi bunlar.
Abi nereden öldür? Keskin nişancı olsaydım ben size ben bir göstereceğim ama.
Abi önce keskin nişancı ol. Üstüme ne çıkıyorsun ya?
Üstüme ne çıkıyor?
Geberttik bir kişi Allah'tan. Daha yeni bir kişi.
Ya
Tabancayla vuracağım abi, ben tabancayla vuracağım. Ya abi vuramıyoruz. Bir ya. Arkadaşlar ben oyunu anlamadım. Oyunu anlamadım. Oyun mal oyun.
En, en son geldi. Geçebilirsin. Üstüme geçiyor.
İkinci öldürüyor.
Üstüme geçiyor.
Arkadaşlar ölüyoruz ölüyoruz. Bir kişi daha öldü mü öldü gideceğiz. Yenildik. Çık.
Hmm.
Evet. Ma kırmızı olacağım artık. Türk işçisi olacağım. Bu ne lan böyle? Susturuculu. Ya nereden çık?
Ama
Arkadaşlar. Nereden çıkıp çıkmıyor? Nerede? Ben susturucuyum. Hem silah. Oradan saldırıyorlar. Aa kankalar oradan saldırıyorlar bak oradan oradan. Ben onlara şuradan gideceğim. Gidemiyorum. Kel, abi sen yaşlandın hala niye saldırıyorsun? Bunlar bizi. Nereden öldürüyorsunuz abi biz? Görmüyorum ki ben adam.
Algımda bence.
Geberttik Allah'tan bir kişi. Nasıl? Ben öldürmedim. Alalım biz şunu. Hey Vahap. Ben burada pusu çok iyi kurarım. Varsın. Nereden vurdunuz amına? Kanka sıkıntı yok. Abi nerede adam var? Arkadaşlar beni nereden öldürdüklerini görmüyorum. Çık.
Nugget oyuncakını oyna.
Çık. Oha üç kişi saldırıyorlar. Ben susturuculuğu alacağım. Dikilin. Korkuyorlar abi. Buradan çıkarlar sonra.
En son ne? Oyuncak mı?
Kanalına şekil verdim.
Nereden öldür? Kesin nişancı var adamda.
Hadi lan susturucu. Sustur. Şu keskin. Adamsın. Tamam kanka. Gönder. Buradan bir yere git. Abi nereye gidiyorum lan ben? Bir yere geldik ama nereye geldik?
Şimdi oynayacağım mı?
Abi. Amına burada bin kişi var. Arkadaşlar yeni yere girelim mi? En iyisi yeni yer. Çık. Çık. Evet.
Aa, ben dönmekte mi?
Yok. Kırmızı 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 kırmızı. Uf taramalı. Aa, kırmızı dans. Abi ben yeni maça mı katıldım? Oha! Hatırladım ben bu maçı. O mavili yerde ölüyordum. Hmm. Mavili yer B O gibi. Aman. Allah'tan yeniyoruz. Hadi kankalar yenelim. Ya abi ben niye düş? Neden Allah'ım? Adamda keskin nişancı var. İki kişi de keskin nişancı var. Biz kırmızıyız zaten. Ben o keskin nişancıların işlerini bitirdim. Hadi, hadi çıkın.
Ben çünkü var buna.
Geber!
Burada tepki, tepkiyle oynayacağım mı?
Abi ben hangisi?
Tepki var burada.
Yendik, şişirdik, dolma yaptık, pişirdik, yendik, şişirdik. Güzel. Bak buradan, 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 buradan. Mavilerden miyim yok, kırmızı Allah'tan kırmızı. Eyvah ben yanlış yere girmişim. Sket. Arkadaşlar ben yeni gireceğim. Evet. Abi neden anlamıyorum ben ha?
Ma kırmızı.
Hiç sevmedim silah. B O gibi. Abi benim niye sevmediğim silahlar çıkıyor? Keskin nişancı çıksa bir tane şöyle düzgün. Ya da taramalı tüfek.
Keskin nişancı bence abi. Mavi.
Oha! Çok iyi bir silah çıktı bana.
Dürbünle.
Oh,
Arkadaşlar dürbüne çıktı. Abi nereden öldürüyorsunuz lan? Ben bir dürbünümle başlasam. Keskin nişancıyım ben. Arkadaşlar şurada de çıkın. Ben burayı koruyorum. Nerede öldürürüz. Oha yeniliyoruz. Uf. Bir kişi öldürdüm tekte. Abi tekte öldürüyor bir silah, çok iyi. Am. Beni burada vurmaların ya. Hadi çık. Çık çık. Vurarız böyle. Neredeler? Bakmalı hiç. Nereden öldürdün lan beni? Oha doksan yediler. Çık. Adam sen çık. Çüş. Bir kişi öldü mü gidiyoruz. Yenildi. Arkadaşlar ben burayı seçelim. Hadi burayı seçelim.
Babasına abone oldum.
Tamam.
Mavi mavi ben de mavi.
Uf.
Bu çok hitler çıktı.
Keşke kırmızıyı seçseydim. Bir kişi öldürüyor. Anladın mı? Abi ben şöyle bir yana kayayım.
D, B,
Çüş ya.
I, A, E, I, I, A.
Hadi be.
Ana telefon, ana telefon, ana telefon, U, ana telefon, U.
Geberiyordu adam.
Ama ben ben gözü verememişsin ki.
Oha abi nereden öldü? Çok kötü bir adam var ama.
Verdim av yaptım bak.
Bunlar pro olan bir adam var.
Ben av yaptım.
Arkadaşlar ben çıkıp geriden gireceğim bu maça.
Ver onu. Ver.
Abi altı.
Abi gördüm. Neden mi?
Evet.
Burnumu açacağım.
Abi.
Kırmızıdan olun.
Ben sana bunu hiç sevmedin silah mı? Yes.
Evet aynı maç. O taramalı tüfek.
Ha bak. Uy.
Oha iki tabancalı. Hadi hadi saldır lan. Siz böyle sikerim. Diye.
Ondan sonra bir tane.
Hadi hadi otuz dörde on yeniyoruz, ağlamayın hadi oynayın. Hadi hadi çıkın lan karşıma, adamsınız çıkın. Ama böyle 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 döverim. Abi ben dolaş. Abi onların yeri nere? Hadi hadi. Korktunuz demek.
Hayır. Hayır.
Yer altına gireceğim. Tünelden gidiyor. Oha. otuz farklı yeniyoruz. otuz iki fark. otuz. Abi ben neredeyim? Anana nereden? Abi ben göremiyorum abi. Benim gözüm gör. Ben bu taramalı tüfekle böyle gebertirim adamı. Güzel kardeşim. Ben buradan giriyorum. Tamam. Hadi iniyordum. Böyle düz gidiyordum.
Bak bana.
Hadi Ömer Baba Piro geliyor.
Hayır.
E zaten.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Burada adamlar. Geber pislik.
Köpeğim.
Abi burada niye tek ben varım? Hayır. Çüş. Aha piro olan adam orada.
Biz.
Hadi gidek gidek.
Hadi ben gideceğim.
otuz bire yeniyoruz.
Ezan okununca.
Hadi çık çık ya. Oha iki kişi birden öldürdüm.
Ben gidiyorum.
Ama ben hangisi? O iki kişi. Aha görmedim onu ya.
Tamam oynamayalım hadi.
altmış oldu, kırk kişi daha öldüremedim.
Hadi ben gidiyorum. Abi dört kişilik oyun yükle şuna.
kırk kişi gibi.
Mehmet de, Mehmet de oyna. Mehmet izleyecek bak.
Arkadaşlar sonunu dinlemeyeyim o mal. Geber. Uy. İki kişi öldürdü. Geber pislik. Geberdim. Şu maçı bitirelim. Gideceğim abi.
Memoli? Ömer bize baban telefonu istiyor. Hadi biraz bahçede oynayın yarım saat.
Memoli mi?
Arkadaşlar videomuz burada sona erdi. Siz abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz.
Bye bye.
Ve bye bye.